Gel.
Sayın savcım, bir ziyaretçiniz var. Bir hanım. Adını vermiyor ısrarla.
Alın.
Tabii.
Hayırdır Sibel? Ne oluyor?
Seninle işbirliği yapmak istiyorum Emir.
Ağam, kahrettin kendini, yapma böyle. İki kaşık bir şeyler ye.
Hüsam, bu Nihat'ın kardeşi var ya, yurt dışında yaşayan Seyhan, lakabı Siyah. Onu bul bana.
Etme ağam. O psikopatı bulaştırmayalım kendimize.
Hüsam, ara dedim. Alo. He Seyhan. Ben Hakkı Soydallı. Başın sağ olsun aslanım.
Ya abi ya. Şu Yılmaz'ı nasıl bağışladım? Vallahi hala aklım almıyor ha.
Ya bırak orasını. Bak, iş konuşalım. Şimdi hazır abi ortalıktan elini ayağını çekmişken bizim de bir sıçrama yapmamız lazım.
Hiç durmayalım diyorsun yani.
Ya bak Emir Efendi afalladı. Bir müddet kendini bir köstebek bulamayacak. Biz de bu fırsattan istifade edeceğiz.
Ya hakkı bilendi sana, hakkı. Ya biraz dikkatli olmamız lazım.
Ya Hakkı <laughs> yapamaz. Tamam mı? Bakın biz şimdi bu akaryakıt işini planlayacağız. Sonra öyle bir vurgunu yapacağız ki bir daha sırtımız yere gelmeyecek.
Tamam. Ne var aklında?
Sana nasıl yerleştireceğini göstereceğim. İyice gizlemen lazım.
Tamam.
Sibel emin misin? Bak bunun dönüşü yok.
Eminim Emir. Eğer biri durdurmazsa Yiğit'in sonu fena olacak. İleride pişman olmaktansa şimdi risk almak daha iyi. Değil mi?
Evet. Ev için bu kadar yeter. Bizim dükkan ve arabayı da yerleştirmemiz lazım.
Hallederim ben.
Hayırdır?
Kübra'ya baktım. Yok mu?
Elif uyusuzlandı, eve götürdü.
Peki. Sana kolay gelsin.
Emir 2 dakika konuşabilir miyiz?
Konuşalım. Buyur.
Ay karışmayayım, karışmayayım diyorum da dayanamıyorum. Emir yanlış yapıyorsun.
Allah beni bildiği gibi yapsın. Gene neyi yanlış yapıyorum acaba?
Ya Kübra çok üzülüyor. Mesafe koymuşsun kızla arana. Ya sen bu kızı yeteri kadar sınamadın mı? Senin yanında. Berabersiniz işte. Daha ne istiyorsun anlamıyorum ki. Kendini de kaptırdın.
Benim kendimi kaptırdığım falan yok. O iş öyle değil Derya.
Ay bırak Allah aşkına Emir ya. Kaptırmamışmış. Ben lafımı esirgemem biliyorsun. Öleceğimi bilsem yine de söylerim. Sen bu kızı gerçekten yanında istiyorsan biraz daha anlayışlı olman lazım. Zor bir durum, tamam. Bilerek girdin. Sana doğru bir yola geliyor. Yani sen bu yolu neden kapatıyorsun ki?
Ben Kübra'nın yol aldığını falan görmüyorum. Gerçekten bak Derya bizim iş öyle dışarıdan görüldüğü gibi değil. Tamam mı?
Savcı olmuşsun ama görmeyi bilmiyorsun demek ki. Kübra kırılgan bir kız. İçine kapanık. Ya senin bu buz hallerin onu daha çok içine kapatacak. Sonra hiç ulaşamayacaksın Kübra'ya. Evde şu an. Bence gönlünü al. Yanına git. Ne bakıyorsun öyle? Ne var laf dinlesen?
Yiğit git buradan.
Kübra. Lütfen son bir kez dinle beni. Önemli.
Tamam, ne söyleyeceksen çabuk söyle, vaktim yok.
Girebilir miyim?
Dinliyorum.
Sana bir teklifim var. Bak sen de Emir'den boşan. Baştan beri olması gerektiği gibi olsun. Kızımız babasıyla büyüsün. Ve sen de benim karım ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.